Herkese selam, ben Serdar ve bu kanalın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kendimi tanıtarak başlayayım. Ben Serdar, Amerika'da okuyorum, mühendislik okuyorum. Dizi olarak Marvel ve The Walking Dead serilerini seviyorum. Riot Games'in oyunlarını ve Runeterra evrenini sıkı bir şekilde takip ediyorum. Bu süreçte edindiğim bilgileri insanlarla paylaşmayı ve yeni hikayeler çıktıkça hikayeleri detaylı bir şekilde incelemeyi ve bu konularda tartışmayı çok seviyorum. Dolayısıyla bu kanalda bu çeşit içerikler de görebilirsiniz. Beni P B T R'den tanıyor olabilirsiniz. Yaklaşık bir buçuk yıldır Eternal'ın biraz LoL'den soğumasıyla sayfayı ben devraldım diyebilirim. Yaklaşık bir buçuk yıldır burada görmüş olabileceğiniz bütün postların arkasındaki isim de benim. Maalesef son dönem P B T R'de bazı talihsiz olaylar yaşadık. Ay, adminlerimizden Muyutsu'nun yan hesapları gerçek bir kişi olarak görülmedi ve bu görülmemesinin ardından açık hesapların arasında P B T R'de yer alınca sanki P B T R hesabı kaç yıldır yokmuş gibi yasağı delmek için öylesine açılmış bir hesap gibi görüldü ve bunun sonucunda yasaklandı. Maalesef Instagram'ın bir destek hattının olmayışı bu konuda bize pek yardımcı olmuyor. Pek gelişme kat edemiyoruz ana hesabın açılmasında. Ama ana hesabın açılmasında pek gelişme kat edemesek de P B T R Gram yedek hesabından içeriklere tam gaz devam ediyor olacağız. Peki bu kanaldan bahsedelim biraz da. Öncelikle LoL Adam ismi nereden geliyor? LoL Adam ismi aslında tahmin edilebileceği üzere çok basit ve anlaşılır olmasından ve biraz da komik olmasından geliyor. Yani aşağıda gö- ismimi gördüğünüzde azıcık bir tebessüm katıyorsa yüzünüze ne mutlu. Birazcık bu iç- kanalda yapmayı düşündüğüm içeriklerden bahsedeyim. Bu kanalda genellikle hikayeyi inceleme içerikleri yapmayı düşünüyorum. Özellikle son çıkan Noxus'a Hoş Geldin sinematiğinde oldukça fazla içerik bulunuyor. Arcane'den sonra Mel'in hikayesine ne olacak gibi soruları cevaplayacağımız bir video planlıyorum. Ve çok daha fazla detayları da inceleyeceğimiz bir video planlıyorum. Eğer hoşunuza giderse belki bir geri adım atarak Hala Buradayım sinematiğini de inceleyebiliriz. İstemci'deki iki çizgi romanı da inceleyebiliriz. Muhtemelen ödüllerini almışsınızdır. Biri Mel'le, diğeri de Atakan'la ilgili olan çizgi romanlardan bahsediyorum. Bunun dışında içerikler ne gibi olabilir? Ya aslında içerikleri birazcık daha sizin önerileriniz doğrultusunda devam ettirmeyi düşünüyorum. Dolayısıyla herhangi bir eleştiriniz olursa, öneriniz olursa veya herhangi bir konu hakkında tartışmak isterseniz ya da bana kişisel bir sorunuz olursa yorumlarda istediğiniz gibi sorabilirsiniz ve ben olabildiğince bakmaya çalışırım.
Başka geliştiricilerden videoları geldiğinde videoyla çok daha kolay bir şekilde anlatabileceğimiz için bu kanalda onlara da yer verebiliriz. Ama bu kanalın olacağı demek P B T R içeriklerden mahrum kalacak demek değil. Orası da devam edecek. İkisini de devam ettiriyor olacağım. Şimdilik bu video için planladıklarım bu kadar. Yeni Noxus sinematiğini inceleyeceğimiz videoda görüşmek üzere diyeyim hepinize. Hepinize mutlu bir gün diliyorum ve beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.